Jet. Binebiliyorsun ki onu.
Jet nerede vardı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynayacağız. Ayaz'ı arıyorum. Ayaz.
Efendim.
Başlangıca gelsene.
Sen o buraya gelsene.
Ben gelemem oraya. Benim arabam yok.
Alsana.
Yok ki benim arabam. Beni almaya gel.
Tamam.
Adamın tipsizliğine baksana Ayaz.
Gelebilirsin. Bana.
Ne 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 ne. Arkadaşlar bu ne? Aa, saçını yapmış.
Merhaba arkadaşlar, ben de yoğurt
Beni almaya gel kız.
Tamam.
Videoda çekmiyoruz arkadaşlar.
Çekiyoruz.
Çekmiyoruz.
Çekiyoruz Yağmur.
Çekmiyoruz.
Ya çekiyoruz.
Çekiyoruz. Tamam, çekiyoruz ya. Çekiyoruz.
Ayaz.
Tamam bekle, çok uzaktayım çok.
Yağmur'u gördüm.
Ha benzinliğin oradayım.
Bak oraya ben gelirim, bekle. Yakın bana benzinlik.
Nereden geliyor?
Benzinlik yok.
Neredesiniz?
Neredesin? Ne benzinliği? Jetin olduğu yerdesin. Bir de benzinlik diyor çocuk.
Benzinliği.
Gördüm seni. Ya nereye gidiyorsun 2 dakikada? Geldim. Ya gitme artık. Ayaz.
Hadi gel, bekliyorum. Gidiyorum hadi, uçak kalkıyoruz.
Geldim. Hadi götür bizi.
Nereye gidelim?
Ev almayacağız mı?
Ne?
Ev almayacağız mı?
Ev set.
Git ve bu sefer arabayla bulalım o jantları.
Ha ben orayı bulmuştum. Söylemedin.
Ayaz Reals. A Y Z Reals.
Ben
Arkadaşlar istek atanları kabul ediyoruz bu arada.
Şu an arabayı kullananın ismi plakada yazıyor gördüğünüz gibi.
Geldik.
Plakada yazıyor.
Geldik geldik. Lan geldik devrim.
Geldik, ev alacağım.
Ben de bir ev alıyorum kendime. Aa, ben direkt evde doğdum. Bu evde birileri var.
Ne yapayım? Uy.
Garaj var mı burada?
Arkadaşlar evim böyle nasıl? Oha! Brookhaven'da ölmenin yolu. Ev oluşurken boşluğa düşersen Brookhaven'da ölmüş oluyorsun Ayaz. Ben... Arkadaşlar oyunun bug'ı girdi. <clears throat> Öldüm. Ama neden? Neden? Neden?
Ya hepsi satılık mı?
Neylerin? Bir daha reset atıyorum.
Hepsi satılık mı?
Neylerin?
Evlerin.
Değil.
E hani?
Ha, boş olanlar bak. Bu mesela eylem yapılamıyor. Ya Yağmur! Yapma! Pislik. Ya basma!
Ne olmuş basın?
Şarj bozuluyor. Aa. Evet, ışınlanmak
Bana
Bumblebee, da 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 everybody bumblebee.
evin garajı var mı?
Yok. Ama buraya park edebilirsin. Bak buraya park edebilirsin.
Uy mezar alalım.
Ben bir tır arayayım mı?
Aa, evimin üstüne çıkmaya çalışıyorum chat.
Benim evin üstüne.
Kendi evimin üstüne.
Senin ev nerede?
Benim ev sana uzak.
Fil.
Neyse ne. Aha zor olduk. Sel olacakmış.
Evin karşısına tırı park ettim bir şey olmaz değil mi?
Evet. Hızım 55 yapıyorum ya.
Çamurlar çıktı.
Aha zor olduk. Bak bak ne oldu Ayaz.
Ne oldu?
Sel bastı.
Ohohoho! Benim orada sel yok.
Çamurlar, çabuk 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 ıslanalım biraz, çabuk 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 çabuk.
Benim arabanın içini sel bastı.
Ya şaka.
Bak. İnanmıyorsan bak. Ayaz bak. Oldum. Arabadan iniyorum. Yağmur sen burada mıydın?
Evet.
Şu mavi araba.
Ben şemsiye. Şemsiyeyi bırak.
Burada bir ev var.
Hayır. Hayır. Evet. Tamam.
Bizim arabayı yükselteyim hemen 2 dakika. Yoksa batacağız.
Zip mi alacağım?
Hayır, zip almayacağım. Arabayı yükselttim ki batmasın. Arabanın içini sel bastı.
Yine mi?
Bak.
Ben bunu
Bak. Bak Ayaz bak.
Ya benim eve gelsene.
Ben dolaşacağım. O selden kurtuldum sonunda. O neydi kız?
Benim tıra bak.
Bilmiyorum.
O ıslanmamak için çok güzel bir yer buldum ama burası da sel. Uy, çok güzel bir yer buldum.
Burada bir kahverengi araba var.
Evet şu an. Evet ıslanıyorum. Pantolonum ıslandı chat. Arabam da burada da zor oldu.
Niye?
Bak. Arabam bozuldu.
Ve yeni bir araba al.
Ama bu benim tek külüstür. Neyse araba bozuldu ama yine de tamir etmeye çalışıyorum.
Ne oldu? Ne oldu teyze?
Tamir etmeye çalışıyorum. Ne oluyor?
Ay yağmur bitti.
Araba bozuldu. Türk olan ne oynatçı gelsin. Hemen gidelim.
Ya ben arabayı park etmeyle uğraşıyorum.
Yemin et.
Yemin ederim. <laughs>
Arkadaşlar biri beni çağırdı, geri gidiyorum. Ciddi arabamı burada bırakamam çünkü.
Karşınızda şırıllar vardı. Bir de ben varım. Kimse arabayı gerçekten. Arabayı sıkılamıyorum. Arabada sıkılmış. Nasıl?
Ben de video çek.
Lan arabayı nasıl park edeceğim?
Abi bir şey yaptım. Ah, nasıl uçağı da ben de benim ay.
Arkadaşlar şu an bir şey yapıyor da neyse. Hecele.
Allah uçağı bilmiyor.
Sen bu kenara park edeceğim. Aşağı ineyim. Şuradan bir güzel.
Evet, evet, işte uçağı da. Tamam, hadi görüşürüz.
Kahverengi araba kimin?
Oyun kral.
Yağmur sen neredesin?
Uçaktayım.
Uçak mı aldın sen?
Hayır, uçak buldum, uçağa bindim.
Hı?
İsterseniz uçağa denebilirsiniz.
Ben şu an arabayla uğraşıyorum.
Arkadaşlar bu deli ne yazıyor? 3 kere tamam demesi biraz saçma oldu ama. Biraz ben video çektim.
Yağmur sen elbiseni değiştirdin mi?
Çek.
He?
Sen elbiseni değiştirdin mi?
Evet.
Kaykay mı sürüyorsun sen?
He?
Sen kaykay mı sürüyordun?
Hayır. Uçağa gitti, uçak, uçak, uçak. Ay ben para kazanacağım. Ben de para kazanacağım ben. Koyacağım, koyacağım.
Diye gel. Lan videodayım.
Yağmur sen oyundan çıktın mı?
Evet, çıkmadım sadece oyunda bak.
Aa, niye?
He?
Videodayım.
Niye?
Ben bilmiyordum.
Abi geçen sene biz burada mangal yapmadık. Ateşini sen yapmadın. Ateşi de sen yapmadın bana. Bak burada geçen köprünün ateşini sen yapmadın mı?
Arkadaşlar, Bornova Belediye Başkanı Sayın Doktor Mustafa Ege da geldiler. İçeriye girerseniz toplantıya başlayın.
Evet, ben yeni hazırla ben açayım.
Arkadaşlar şu an ne oluyor hiç anlamıyorum.
Yemeğe
Arkadaşlar çok tipsiz lan. Tipsiz. Ne kadar da tipsiz biriler. Şunun tipsizliğine bak. <laughs> Şunun tipsizliğine baksana Ayaz. Ayaz da yanımda bu arada. Abone olacağım.
Arkadaşlar içeri girebilirsek toplantı başlıyoruz.
Ya Devrim benim yanıma gelsene.
Şu an biriyle konuşuyorum. O yüzden gelemiyorum. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Abone olacağım diyor.
Hadi gel Yalçın.
Kahvaltı zamanı.
Hadi Devrim. Yemeğe gelin hadi.
Bekle.
O mis gibi de park ettim yağmursuz yere. Ben evime gidiyorum.
Derdim.
Hüseyin abi. Hüseyin abi. Zeytin yağı.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Bye bye.